Bak. Kalktım geldim direkt buraya kafayı koydum bak. Allah çarpsın kalktım direkt geldim buraya kafayı koydum. Uzandım direkt. Ben kapatıyorum. Valla sarılayım öyle kapatayım direkt. Sarılmayı unuttum ciddi anlamda. Geri açmamın nedeni sarılmayı unuttum. T V gruplarına gir. Ya ka- canım kardeşim bak şöyle söyleyeyim. Ee, orada da insanlara cevap verince insanlar da biraz şey oluyor. Ya şimdi gruplara giriyorum, tamam okey sen eyvallah yazıyorum, bir şey oluyor. Bir böyle oğlum küfür ederek çağıran falan var böyle salak saçma. O yüzden öyle bir öyle samimiyetleri çok sevmiyorum. Tatar altmış teşekkür ederim. Hadi kapatıyorum ben. Sarılalım. Sarılalım kapatalım. Sarılmayı unuttum. Yeminle ağlıyordum sarılmadan için. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam. <laughs> Tiplere bak. Nasıl üzgün emoji satıyorlar. Lan üzüldünüz mü lan? Tamam hadi. Bot papa mı? O <laughs> Bot papam. Bot papam, bot papam sarılacak şimdi. Zeynos'u teşekkür ediyorum. Arkadaşlar gelin sarılayım kapatalım. Vallahi uyu kıyamam Latiflere bak. <laughs> Niye sarılmadın Cellat? Unuttum unuttum. <laughs> Tiplere bak. Lan unuttum lan. Tamam hadi. Tamam hadi sarılalım kapatalım hadi. Ben o kadar uykum var ki. Sarılıp kapatmayı unutmuşum. Direkt kapatır kapatmaz gelip buraya kafayı koydum. Direkt uyuyacağım ben dedim. Her gözünü görmüş dedi. Arkadaşlar ben az önce işte onu yeniden gördüm. Ya cellat da ya falan yaptı. O tavrını hiç beğenmedim. Yani arkadaşlar e, bakın. Neyse bir şey söylemek istemiyorum. Siz de öyle neyse gene bir şey demiyorum. Siz doğrusunu bilirsiniz. Hadi gelin sarılalım kapatalım. Gel gel sarılalım gel. Hadi bay bay. See you.